Fikret abi görüp görebileceğiniz en çabuk gaza gelen insandır. Babam gazla çalıştığını iddia eder Fikret abinin. Bu yüzden tüplü Fikret diye anar sıkça. Fikret abi yağmasa da gürler. Ani kararlar alır. Esenyurt'ta tüpçü dükkanı işletir.
Alo. Evet. Hayır. Belki. Yürü git lan.
Gamsızdır biraz da. İlk iki eşi kanserden ölmüştür. İlk iki eşini kaybettikten sonra bir daha evlenmeme kararı almış. Ama bu kararı bir anda bozup tekrar evlenmiştir. Her olay karşısında soğukkanlı davranabilir. Asla paniklemez Fikret abi.
Oğlum bak hele gel bak buraya. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel. Bu dükkanın hali ya. Ha? Görmüyor musun? Tüp sızdırıyor. Her yer gaz olmuş gaz. Ağzımda cuvara var. Bir sakatlık çıkacak. Bu ne hal? Süpür şurayı. Hadi. Ana haber bültenine çıkarayım mı lan bizi? Ha? Bünyamin. Bu bana söyle tüp borcunu ödesin lan.
Haliyle babamın cephesinde en çabuk saf tutan yine Fikret abi oldu.
Biz bu düğünü yaparız İsmail abi. Senin oğlun benim oğlum sayılır. Mekan işini de ben hallederim. Oğlumuzun düğününü Sivas Otel'de yapacağız.
Yapma Fikret abi, dünyanın kirasıdır orası.
Onu ben hallederim, onu ben hallederim. Siz bana bırakın onu. Sizin ayrınız ne olacak onu bir deyiverin bakın. Hadi.